Selam kızlar, selam selam. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ay artık var ya, yola çıktım ya. Ne ne? Oradan dırt kenara çık. Bu buradan dırt kenara çık. Ay. Nereye gidiyorum kızlar? Şule'ye gidiyorum. Şule aradı. Markete gidecekmiş. Anne gel denize bak dedi. Ben de dedim ki evladın var. Yapacaksın. Kız şunlar acaba ar ardıç mı? Andız. Ay vallahi ona benziyor pekmezine. Pekmezi gibi kokuyor. Andız ben alıyorum ya kışın. Andız pekmezi. Ay krem sürdüm kız, güneş kremi. Aa terter oldum. Bugün yine nem oranı çok. Kurşun yedim sol yanından, yarelendin mi heyecan? Valla bu andıza benziyor ama vallahi bilmiyorum. Bir internette bakmam lazım. Eğer andızsa bunu kaynatıp içine de biraz şeker katıp, aslında hiç katmamak lazım. Şeker ne yapar? Zaten şeker hastasıyım. Aslında şeker ne yapar biliyor musun? Bunun faydasını da öldürür. Böyle acı gene bunu pekmez yapmak lazım. Bilmiyorum ki bu o mu? Andıza benziyor. Aa, kokusu da benziyor. Çam kokusu geliyor. Zaten ardıç, andız, ardıç fark etmiyor. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Zaten o bir çam türü. Çamın türü, çam türü. Yani ne, yap ne yapıyorsunuz kızlar? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sıcaklar yine devam ediyor. Murathan hala işe giremedim. O yüzden morallerim çok sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Moralim çok sıfır. E neden? E sen beni öpmedin. Beni öpeceksin. He. O zaman geliyorum sana. Neredesin? <laughs> Hakkari'de, <laughs> Cudi'de. <laughs> Ay o, o, o telefon konuşmasına ölüyorum ya. Onu her yerde veriyorlar, çok komik. Moralim sıfır, sıfır, sıfır. Seni öpeceğim. Yok olmaz. <laughs> Yalnız karı aşıptı. <laughs> Elin adam öyle konuşuyor, bir de öptürmüyor da. Yok diyor, olmaz. Sen neredesin? O da diyor ki <laughs> birkaç günlüğüne <laughs> diyor Hakkari'ye gittim.
<laughs> Ay bilenler vardır ya, çok komik. Ay. Ay. Aynı o adam gibi moralim sıfır, sıfır, sıfır. Açma bugün perdeleri, çıkma dışarılara, çıkma. Dünyamı başıma yıkma, dünyamı başıma yıkma. Ben seni çok sevdim ama onsuz da yaşayamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Kızlar TikTok'ta Hülya Mizgin kaset çıkardı. Kaset dedim de bir türkü çıkardı. Kurban verene, kurban verene hayran olsunlar şalvar giyene diye. Ula benim bu sesle var ya bin kere bana şarkı çıkarmaları lazım. E karı bastırdı parayı. Dünyanın parasını kazanıyor TikTok'ta. Bastırdı parayı. Bakalım tutacak mı? Ben de merakla izliyorum. Ayrıca da onu izliyorum yani. Sevdiğim bir YouTuber. Hülya Mizgin. Bakalım kurban verene nasıl olacak? Umarım tutar. Kurban verene. Ay sen manyak mısın diyor. Sonradan kurban verene. Hayranım şalvar giyene. Yak normal vlog çekiyorum kendime. Abla diyor canlı yayın. El sallayın bakayım orada. El sallayın. Bakayım göreceğim mi sizi? Göremiyorum. Ha gördüm, el sallayın bakayım çocuklar. Lan el sallasana. Zaten zor görüyorum. El salla yeşilli. Salladım mı acaba? <laughs> Göremedim ki. <laughs> Bir dakika yok abla. <laughs> Sanki el sallar söyleyecek. <laughs> He. El salla dedim sallamadı. Şimdi şarkı söylüyorsun öyle mi? Kurban verene hayran olayım şalvar giyene. Hayran olsunlar lele şalvar giyene.
Bir matina yaparsa Hülya Mizgin gideceğim ona. Bir ara yaptığını güzel. Onun fanlarıyla da konuştum. Beni tanıyanlar var. YouTube'da takip edenler. Bana dediler, Hava abla gel. Ben bir türlü güvenemedim kendime. Geç olduğu için. Gülşen de çok şey yaptı. Hava gidelim dedi. Ay bazen öyle olurum ha. Bir tutukluk yapıyorum yani. Vallahi. Gitseydim ne güzel vloglarım olurdu Hülya Mizgin'le. Kız Mizgin, hayattan bezgin. Kurban verene hayran olayım. Lele şalvar giyene. Ay. Ay. Ayrı düştüm ben. Yar aşkınla yana yana ayrı düştüm ben. Ama senden ayrı gezen gönül değil beden oldu. Gönül değil beden oldu. Ay, yorulmuşum. Vallahi güneşten nereye çektiğimi, nasıl çektiğimi hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bir boşluğun içinde gidiyorum. Ama senden çok mu uzun yaptım bunu? Ayrı düşen yürek değil, beden oldu. Yürek değil, beden oldu. Beden oldu. Ya kız işte, eşi işte, Deniz evde. Deniz de dedi gidemem anne dedi, ayağı çok yavaş dedi. Bayağı da markete fark var. Bir de servisi varmış. Servise belli saatler arasındaymış. Sen gel ki dedi, öğlen iznimde, evde çalışıyor ya Şule. Home office çalışıyor. Öğle iznimde hemen gideyim geleyim. Serviste de kendimi bıraktırayım dedi. Tamam kızım dedim. Ne diyeyim ya. Of. Vallahi. Yavrum. Ne yapsın? Hem çocuk bakıyor. Hem iş, işte çalışıyor. Burada da su patlamış. Aha. Aha. Aha.
Vallahi size diyebilirim ki, dur şöyle göstereyim. İnşallah suya düşmez bu telefonum. Allah koru yarabbim. Varım yoğun bir telefonum. Vallahi <laughs> kız mazgaldan çıkıyor. Su mu patlamamış lan? Dur lan, mazgal mı o acaba? O bir yerden geliyor. Keşke geçmeden önce oraya bir bakaydım. Kız bir yerden fışkırıyor. Bakayım gösterir mi kamera? Aha şöyle yapayım, şöyle mi yapayım? Görünüyor mu artık? Buraya da geçtim. Var ya ben size bir şey... Aa, yukarıdan da geliyor. Oo, bu bir yerden su patlamış. Yeminle. Bak şurada da dere gibi. Burası TOKİ evleri kızlar. Buralar da şantiyeler. Çoğu durduruldu işte. Biraz çalışma var ama çoğu gitti. Eskiden harıl harıldı. Sonra Üsküdar Belediyesi değişince TOKİ bayağı bir ara verdi. Şu anda çok az bir kısmı çalışıyor. Yani çoğunluğu ara verildi. Öyle deniyor, bilmiyorum ne kadarı doğru. Ayrı düşen ama senden ayrı düşen yürek, yürek değil beden oldu, beden oldu. Şu pantolonu ta Beykoz'da almıştım kızlar. Ben bunu Beykoz'da aldığım zaman benim vardı ya Nuran. Nuran'dan almıştım. Hiç giymedim. Şimdi düşünüyorum, hatırlamaya çalışıyorum. Ben bunu aldığımda bana nasıl geliyordu? Bol mu geliyordu?
Giyerim giyerim diyordum. Ya da cuk oturuyor muydu? Şimdi cuk oturdu. <laughs> Cuk oturdu. O zaman da yine olduğunu biliyorum da giymedim. Paçaları uzun diye. Hatta ben bunları kestim. Kendim kestim. Giydiğim bir pantolonu ölçerek fazla yerini kestim. Ve ilk defa giyiyorum. Ama ilk aldığımda giyindim tabii. Olmuştu. Düşünüyorum. Beykoz'dayım. Daha liderim de olmamış. Kız yeni evlenmiş. Hamileydi galiba Tuğçe. Hamileydi. Ben bunu almışım. Üç sene olsa. Doğru, üç sene önceki halim. Demek ki bedenim aynı. Üç sene önceyle şu anki bedenim aynı. İyi, güzel. Fazla kilo almamış. Bu da güzel. İnsanlar aydan aya bile kilo alabiliyor yani. Bir beş altı ay içinde, iki ay, üç ay içinde bir anda duba gibi şişebiliyor. Ben iyi yani üç senede aynı pantolona girebiliyorum. Giymedim ama paçaları uzun diye. Ber, şeye vereyim dedim, berbere. <laughs> Tabii ki de terzi. <laughs> Şaka yaptım. Bakayım beni ne kadar dinliyorsunuz diye. Ay. Vallahi terziye vereyim vereyim dedim. Sonra öf, kim uğraşacak dedim onunla. Epey oldu, bir kestim onu, yine giymedim. Bugün de dikkatimi çekti, giydim. Şu bluzumla de uyumlu oldu sanki. Nasıl göstersem. Uyumlu oldu. Evet. <laughs> Bu da şey. Neydi? Şile bezi. Bu da şile bezi. Bunu seviyorum. Ha, yaz bitti, elime yeni geçti bu. Bunu kaç senedir giyiyorum. dört beş sene olmuştur. Ama yaz bitti, elime yeni geçti. Sus. Ay, hakiki Türk'üm diyorum, kimse inanmıyor. Heh. Türk'ün aklı ya kaçarken ya dırtlarken. Benimki de o hesap. Yaz bitince buldum. <laughs> Ah. Ah. Evet, burada çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Sesten de anlayacağınız gibi. Yes. Ama çok yerde yok. Bitti gibi bir şey. Çünkü Şule anlatıyor en başta. Şule şimdi bu TOKİ'nin arasında oturduğu için üst mahallesinde. Yani altta Şuleler oturuyor, üstü TOKİ evleri. Mesela eskiden sekiz dokuz dedin mi çalışma başlarmış. <laughs> Uzun zamandır yok diyor. Bu belediye gelince durdurmuş işte, öyle söyleniyor. Bilmiyorum ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış.
Öyle. Beni sorarsanız işte böyle çocuklar arasında Murat'la tıngır mıngır gidiyor oraya. Çocuklar arasında gidip geliyor oraya. Öyle. Gıdım mı var yoksa? Olabilir. Gelmişim elli yaşına. Mutlaka gıdım mıdım olabilir. <laughs> Şimdi yalan söyleme Havvoş diyenleri duyar gibiyim. Tabii ki elli yedi yaşındayım. Ya ben elli sekize girdim de bundan sonra karar aldım. Girdiğim yaşı söylemeyeceğim. Diğer yaşa girince o öbür, öbürünü söyleyeceğim. Ne gereği var? Allah Allah. Ne zaman ki öbür yaş bitsin. Mesela şimdi ben elli sekize girdim ya. elli sekiz demeyeceğim artık. elli yedi diyorum arkadaş. Dolu dolu elli sekizin bittiğinde de elli dokuza girince elli sekiz diyeceğim. Niye kendimi bir yaş büyük göstereyim? Kız zaten diyorlar çok küçüksün, yalan mı konuşuyorsun sen, bizi mi yiyorsun diyorlar. Bir de kendimi büyütmenin manası anlamı yok. Öyle değil mi? Nazar alıyorum, nazar. Nazar, nazar. Nazar. Ama senden ayrı gezem. Yine güneş geldi. Yine gözlük takıldı. Biliyorsunuz alerjim var güneşe karşı. İlk evlendiğim yıllarda, gençlik zamanlarımda hiç yoktu. Denize de giderdik. Babam bizi adalara götürürdü. Denizlere götürürdü. Adalarda yürütürdü, yürütürdü. Bütün ayakkabılarımız patlardı. Sonra bas bas bağırırdı. Ne yaptınız lan bu ayakkabıları? E baba hiç topuklu ayakkabıyla denize gidilir. Anlamıyor adam, cahil. <laughs> Sonra bas bas bağırırdı. Denize mi gidiyoruz, zılgıt mı yiyoruz belli değil. Vallahi. Saçlarım çıktı, dur. Saçlarım koptu, yaşlandım artık. Ya. Aynen kızlar. Adalarda çok güzel şey olurdu, mimozalar. Hii, mimoza kokusuna bayılırım. Babam hep getirirdi. Ne yapıyorsunuz kızlar? Babam hep mimoza getirirdi adalarda. Babam itfaiye eriydi arkadaşlar. Aa, bir, bir gün itfaiyede kalırdı bir gece. Bir gece evde, yani ayın on beş günü çalışır, on beş günü evde ense yapardı babacığım. Ondan sonra Ah, mimoza getirirdi adalardan. Bütün adaları gezmiştir babam. K- Kınalı Ada, Burgazada, Büyükada. Kendi de gezmiştir. Bizi de hep yazın <laughs> denize götürdüğü zaman gezdirmiştir. Ve hep mimoza getirirdi. Ay bir güzel kokardı o mimozalar. Şimdi bir yerde onun kokusunu alayım, hemen gençliğime, çocukluğuma gidiyorum kız. Ay çok sulu göz oldum. Bugün de Aydemir Akbaş öldü. Allah'ım ona rahmet etsin. Vallahi adam bir asır yaşamış yani. seksen sekiz yaşında vefat etti. Bir de diyor ya ölmekten çok korkuyorum. Hayatı çok seviyorum. Beni çok ağlattı o sözleri. Sonra bir baktım ki vallahi bir asır az kalmış. on iki kalmış yani. on iki kalmış ki adam bir asır yaşasın. İyi şartlarda yaşasaydı eminim bir asırı devirirdi o adam. yüz yaşını bulurdu yani. Ama İbo, İbo çok ağladı be. İbo ağlayınca beni ağlatıyor ya. Kızlar var şu hayatta <laughs> kolay kolay ağlamam. Kolay kolay ağlamam. Ee, beni ağlatan tek İbrahim Tatlıses ve e, Mehmet Ali Erbil. Ya o da beni çok ağlatıyor. Bunların ikisi de yaşlandı. Ondan sonra çok duygusala bağladılar. Ve ben kolay kolay kimsenin <laughs> ağlamasını ağlamayan ben. Onları görünce direkt muslukları açıyorum. Ben de yaşlandım. Eskiden ağlamazdım her şeye. Şimdi eskiyle ilgili böyle TikTok'ta olsun, YouTube'da olsun bir şey görüyorum. Şey var mesela TikTok'ta, YouTube'da da var mı bilmiyorum. Eski zamanki evleri böyle minyatür yapıyorlar. Oyuncak gibi böyle işte koyuyorlar falan. Çok acıklı ya, çok güzel eskiyi anlatıyor. Aa ben kopuyorum. Ben ona bile kopuyorum yani. Gerçekten ağlamama sebep o eski günlere gidiyorum. İşte siyah beyaz televizyon, soba, ee, e, sobanın yanında mesela kadın hamur yapıyor ya da el işi örüyor. Böyle divanın üstünde el işi yapıyor. Aa, beni koparıyorlar ya. Ben de yaşlandım sanırım. Çok duygusala bağlıyorum. Bazen ağlanacak şeylere halime ağlamam mesela. Kötü halde de olsam hep Allah'ıma dua ederim. Hep dua ederim. Hiç ağlamam öyle. Çok güçlüyümdür o konuda. Ama böyle ufak şeylere de ağlıyorum. Beni benden alıyor. Mesela anneanneme gitmiştim ben küçükken. Ee, Babamın babası öldüğü zaman dokuz yaşındaydım. İşte hem dedemlere gitmiştik. Oradan da anneanneme geçmiştik. Yine köy evi de vardı. Bugün gördüm. Köy evi. Kadın böyle işte şey yapıyor. Yemek yapıyor. Ocak var. Aa, anneannemin yemeği geldi aklıma. Anneannem yemek yapmıştı ocakta. Böyle evi oda gibi bir kenarda, mutfak değil ama bir odanın kenarı. Kadın da yapıyordu. Bu ama minyatür ev değil, gerçek. Anneannemin yemeği geldi. Çok lezzetli olması geldi. İyi ki gitmişim diyorum. Çok güzel anılar biriktirmişim. Ama belli bir yaşa gelince anılar insanı ağlatabiliyor. Keşke o günlerde kalsaydık. Keşke hep çocuk kalsaydık. Keşke o yıllar bu kadar hızlı geçmeseydi. Şimdiki bu internet çağına böyle mahkum olmasaydık. Ya komşuluklar bile harikaydı ya. Vallahi billahi. Her şey süperdi. Her şey süperdi. Bize mi öyle geliyor? Belki şu andaki çocuklara da şu anki yaşadıkları süper geliyor. Bizim yaşımıza gelince onlar da bu günleri bizim gibi ağlayarak anacak. Bilmiyorum. Ben sizleri öpüyorum kızlar. Şuleme yaklaştım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. Hoşça kalın, ben de kalın.
Zaten diyorum. Deniz bir el salla bakayım arkadaşlarıma. Oy oy. Yesin onun nenesi, yesin onun nenesi, yesin onun nenesi, yesin onun nenesi. Arkadaşlar ben geldim şuleme. Hadi görüşürüz tekrardan.